En son konuştuğumuzda da babalık için artık çok geç dediniz ama
Evet.
E geç tabii babalık için.
fikir değişti mi?
Geç yani. Aşık olursam, evlenirsem yapacağım.
Bu sefer aşık olursam çocuk yapacağım diyor musunuz?
Ya kaç tane olacaktı hep kürtaj oldular. Bir sürü şey oldu. Kaç tane yani? Yazık.
Serdar Bey bu hafta da manşeti belirlediniz.
Çok konuşulacak şimdi.
Hayır. Abi sen kadınları git kadınlara söyle. Ben olmuyorum ki yani kadınlara söyle.
Efendim madem bu kadar...
Sizden habersiz olan oldu mu hiç kürtajı?
Tabii, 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 tabii.
Sizden habersiz, onaysız.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu kadar net konuştunuz.
Olmaz mı oldu?
Biz de çok net bir soru soralım o zaman. Bu kürtaj olan kadınlar için de tanıdıklarımız da var mı?
Var abi kaç tane oldu ya? Yani istemediler, gençlerdi. Onlar da haklı abi, çok gençlerdi ya.